Herkese selam dostlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tasarımın konusu harika bir logo yapacağız. Bunu Pixellab kullanarak yapmaya çalışacağız. Hazırsanız başlayalım. Evet, uygulamamızı açtık. Bu arada dostlarım, kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Videoyu beğenerek de öne çıkmasını sağlayabilirsiniz. Ee, şimdi şuradan bir tane şekillerden çizim yapmaya başlayalım. Şunu biraz büyütelim. Bu kadar yeter. Ee, şöyle şöyle yapabiliriz. Evet, bu şekilde olsun. Daha sonra bunu ortalayalım. Tamam. Şimdi yuvarlak bir desen şekil yapalım. Bunun rengini siyah yapıyorum karışmaması için. Açık bir gri renge benzer bir renk yaptım. Şimdi bunu bir on beş on beş aşağı indirelim. Evet, indiriyoruz. Bu şekil nasıl olur? Bence bu şekil olur, bence olur olur. Bu şekil olur. Yalnız bundan bir tane daha kopyalayalım da. Ama bunun rengini şuradan ee, kırmızı olsun. Tamam, kırmızı olsun. Bunun rengini kırmızı yaptık ve az boyutunu büyüttük. Daha sonra şuradan aşağı indirelim. Evet, aşağı indirdik. Şimdi şunu bir üste çıkaralım, nasıl olmuş? Az daha büyütülebilir aslında. Bir şu kadar yeter. Ama bunu e, tekrar aynı adım yapmak lazım. Şuradan tekrar on beş on beş indirdik. Tamam, bu şekil olsun. Şimdi dostlarım ee, neredeydi? Bu muydu? Evet, buydu. Bunu şimdi ee, buna kopyalayalım bir. Birleştirdim ben. Tamam, bu şekilde birleştirdim. Şimdi ben buradan e, renk filtrelemesi yapmak istiyorum. Buradan renk seçelim. Kırmızıyı seçtik. Aynen, kırmızıyı seçtim ben. Daha sonra bakalım neler. yirmi sekiz yirmi dokuz olur. Olur. Tamam, bu şekilde olsun. Evet, bu şekil oldu. Tamam.
Kontrol edelim nasıl olmuş. Aynı yeterlidir. Tamam. Bu şekil kalsın bura. Şimdi e, sıra buraya geldi. Burayı rengini e, beyaz yapıyorum. Bu kadar. Evet, bir deneyelim bakalım nasıl olmuş. Bunu da ortalayacağız. Ve on beş on beş gidelim. Ee, yeter, bu kadar yeter. Daha sonra e, şununla şunu birleştir. Ve buradan renk filtrelemeden otomatik olarak zaten beyaz bir rengi filtreledik. Bunu biraz arttırabilirsiniz. Tamam. Aynen bu şekil olacaktı ve oldu. Ee, şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şunları bir e, boşa alalım. Bunu beyaz yapıyorum. Ve bununla birleştiriyorum. Birleştirdikten sonra, pardon bir dakika. Daha sonra şuradan alıyorum ve e, şuraya birleştiriyoruz. Tamam, bunu birleştirdikten sonra bunu üst kısmı aldık ve tamamladık. Şimdi bunlara bir doku eklememiz lazım. Dokuyu eklemek için de hemen onu da şöyle yapalım. Gerekli materyallerden doku vereceğim size. Ama yazıyla birlikte ekleyelim ki e, bir sıkıntı olmasın. Onu da şimdi beklemeyelim, kalsın. Buraya e, şöyle bir şey yapalım. Bir dakika. Şöyle yapalım mesela, ben şuraya e, S V şeklinde yapacağım. Buna uygun bir de yaz tipini bulduk mu bir sorun kalmayacak. E, şuradan bir yaz tiplerini bulalım. Şöyle farklı farklı yaz tipleri var. Aslında şunu yapmayı düşünüyorum da. Bir tane bir yaz tipi vardı. Bir dakika, nerede o? Ee, bulabilirsem. Şu nasıl duruyor? Bu güzel duruyor bence, bu kalsın. Evet, bu şekil yapalım. Aynen bu şekil olur buna. Bunu yalnız e, on beş on beş aşağı indirsek çok çok iyi olur. E, bunu da şöyle yapalım ki e, mesela buradan pozisyondan ayarını yapalım. Pozisyondan ayarlı yaptıktan sonra aşağı indiriyoruz. Bir dakika indireyim.
Ee, tamam, bu şekil kalabilir dostlarım. Şimdi dostlarım e, işimiz he, henüz bitmedi. Şöyle yakınlaştırma yapalım, tamam mı? Bu kısımları e, şöyle ufak bir e, kapatacağız beyaz olarak. Şimdi şöyle bir küçültelim buraları. Bu kısımları tamam, bu şekilde yapalım. Aslında şu şekilde yapabilirsiniz, bir dakika. Veya şu şekilde olur bak. Bir dakika. Buradan şöyle seçelim. Evet, seçtim. Bu şekilde seçtim. Daha sonra şuradan böyle. Burayı da şöyle. Tamamdır. Bu şekilde seçtim burayı. Ee, aynen bu şekilde kalsın bura. Şimdi sıra nereye kaldı? Bura kaldı. Burayı da yapacağız hemen. Buraya şöyle bir, evet, bu şekilde olacak. Tabi bunun e, boyutunu da bir ayarlayacağız. Tamam, bu şekilde yaptım. Bunu çeviriyoruz. Daha sonra şu kısma doğru, aynen bu kısma doğru. Tamam. Şuraya kadar olsun. Daha sonra şöyle uzatabiliriz. Ama bir dakika. Bunun opaklığını biraz bir kısalım bir. Böyle yaparsanız daha sağlıklı olacaktır. Tamam, bir dakika. Tamam, bu şekil olabilir, tamam. Evet, bu şekil yapalım. Ama az büyütebiliriz şu kısımları. Bir dakika, şurayı da büyütelim. Şöyle. Evet, bu şekil olsun. Tamam. Ben bu şekil yapayım. Tamam. Daha sonra ee, başka nere kaldı? Son olarak şu kısım kaldı. Bu kısmı da hemen şuradan yapalım. Ee, buradan gene aynısını seçiyoruz. Ve bunu çevirelim. Yani şuradan e, yönünü değiştirelim bu arada. Aynen bu şekil olacaktır. Bunun da e, opaklığını biraz kısabilirsiniz. Opaklığını kısarsanız iyi olur.
Şöyle kıstık, tamamdır. Bir dakika. Tamam, bu şekil olsun. Daha sonra artık ee, opaklıklarını arttırabiliriz bunların. Bunu arttırdım. Daha sonra bir şey şurada vardı. Bunun da opaklığını yüzde yüze getirdim. Daha sonra bunun da e, opaklığını bir kontrol edelim. Şuna nasıl oturmuş mu yerine? Evet, bu şekil olabilir ama biraz şöyle olabilir, tamam. Ama opaklığını ayarlamayı unuttum. Tamam, aynen bu şekil olsun. Şimdi e, şuradan bunu seçelim, tamam mı? Bunu seçtikten sonra bunları seçiyoruz ve buna ekleyelim. Bir dakika, nasıl olmuş? Şuradan tamam. Aynen bu şekil olsun. Daha sonra şuraya ufak bir eklem. Ama ekleme yapmaya gerek yok. Yazıyı bununla birleştirseniz yeterli. Zaten yazıyla ee, şey aynı olacak bunların dokuları. Dokuyu hemen şuradan seçelim buna. Buradan ee, buna gerekli materyallerini size verdiğim dokuyu kullanın. Ben bu dokuyu kullanacağım bunun için. Şuradan şöyle biraz böyle olabilir. Tamam, bu şekil olsun. Ee, gelelim kenarlıklara. Buna şuradan dokulardan siyahlıklar değil. Şöyle yapalım ki. Evet, tamam, bu şekil olsun. Evet, bu şekil yaptık. Daha sonra ee, buna son olarak ne ekleyelim? Bunları birleştirelim. İkisini birleştirdikten sonra daha sonra buradan ee, rengini biraz değiştireceğiz bunun ama biraz parlatma yapacağız. Bunu üç yüz altmış dereceye getirebilirsek tabi. Evet, bu şekilde getirdik. Daha sonra bunun rengini şöyle şuradan ayarlayabilirsiniz. Evet, bu şekilde kalabilir.
Tamam, bu şekilde kalsın bura. Daha sonra şu kısma ee, beş kadar yeter. Tamam, burayın rengini de beyaz yapalım. Şimdi ee, bunu bir de üç boyutlu yazıya çevirelim. Bunun şurasını e, beş yaptık. Tamam, bu şekil olsun. Bu şekil yaptık. Başka ne kaldı? Tamam, başka bir şey kalmadı. Şimdi buradan e, bunun boyutunu da belirleyelim. Bunu seçtik. Şimdi buna arka plan eklememiz lazım. Arka planımızı ekledik. Evet, bu şekilde ekledim arka planına. Ee, daha sonra buradan aynen bu şekilde yaptık. Şöyle büyütebilirsiniz. Kısa size kalmış. Daha sonra bunun rengini de değiştirelim. Pardon, gölge verelim diyecektim. Gölge rengini istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Şöyle biraz aşağıya doğru. Tamam, bu şekil olsun. Ve aynen bu şekilde bıraktım. Başka ne kaldı? Başka bir şey kalmadı dostlarım. Evet dostlarım, artık videom bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Fark etmiyor.